Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arzuroy. Bugün Clash of Clans videomla da karşınızdayım. Bugün Clash of Clans'te teoriyle karşınızdayım. Ama ilk önce bir şey göstermem gerek. Belki bunu hiçbiriniz bilmiyorsunuz ama inşaatçı bina, oha 5000'li. Bir dakika. Ramazan, tamam. Bu bizim klanda en iyi köy olan bu arada. Yani 15 belediye max. Bir de Kadir'in karanlık köyüne bakayım arkadaşlar. Daha sonra teorimize geçelim. Bu arada teorim benim neyi biliyor musunuz? 5 seviye bu arada bunda. Şu neden var? Ve yeni bir yer gelecek mi? Ondan önce size bir şey göstermek istiyorum. Bunu hiç biliyor muydunuz siz? Savaş helikopteri hiç 15'ten başlıyor zaten arkadaşlar. Bilmeyenler varsa. X geldi arkadaşlar yeni ve teorim bu ki bizim şu Otto Karakolu yeni yerli ya. Şununla birlikte bir şey diyecek. Neden? Çünkü burada köprü koymuşlar. Çünkü burada boş yer koymaz arkadaşlar ve bildiğiniz üzere şu inşaatçı binasıyla Otto'nun karakolu aynı yer kaplıyor. Yani galiba aynı, evet aynı yer kaplıyor. Bu arada burayı yeni temizleyelim. Nasıl bir yazarsanız sevinirim. Şurada köprü var ya. Mesela biz buradan 6 yıldız aldık ya arkadaşlar. Oradan 6 yıldız aldıktan sonra buradan gidiyor, ışınlanıyor ve şuraya gidiyorlar. Şu tarafa ve şuradan da 3 yıldız aldılar mı 6 yıldız oluyor. Şimdi benim fikrimce buraya gelecek ve burada da birazcık küçük yer olacak. Çünkü şu taraftan birazcık küçük olabilir. Ve şurada da ne bileyim mesela şu karakol ya, inşaatçı, bunun ismi neydi lan? İsmi neydi bunun? İnşaatçı binası gibi güzel bina gelebilir arkadaşlar. Yani söyleyeyim ben, ya da Clash öyle bir şey getirmiş ki Otto'nun karakolunu fullledikten sonra o otomatikyen açılacak gibi. Yani görelim. Belki önümüzdeki güncellemelerde falan getirdi Clash. Yani çok güzel olacak. Hatta X yayını ben şeyde de göstereyim arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim. Havadan vuranda şuradan en iyi oyuncular nerede küresel? Yerel nasıl? Red Hit yerel.
Tamam, Lord Trident. Şimdi şu ne ligi? Elmas Lig. Şimdi şuradan ben zaten ziyaret etmiştim bunu, bakmıştım. Göstereyim arkadaşlar. İki sene bakın la. S. Bak havadan ne garip gözüküyor arkadaşlar. Harbi güzel. 10 inşaatçı binası zaten yapmış. Ve 4. Yani teorim bu arkadaşlar. Yani Clash bu tarz şeyleri getirebilir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atıp kanalımıza abone olmayı ve zilleri tüm açmayı unutmayın. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar. Mutlu kalın. Kendinize iyi bakın.